Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. İmanın şartlarına devam ediyoruz. Meleklere iman, <clears throat> görünmeyen varlıklar, melekler, cinler, şeytanlar. Dinlerde melekler nasıl, ne şekilde yer alıyor? Ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlar ve biz Müslümanlar açısından tamamında melek inancı vardır. Hristiyanların melek inancı Yahudilerinki gibidir. Yahudilerin melek inancı da İslam'a yakındır. Yahudi mezheplerinden nadiren veya Hristiyan mezheplerinden nadiren melekleri inkar ederler ve büyük ağırlıklı çoğunluk olarak meleklere iman ederler. Meleklerin varlığına ve anlattığı, Kur'an'ın anlattığına benzer bir şekilde iman ederler. Zaman zemin ilerlese de pek bu görüş değişmez. Ve zaten Hristiyanların Hz. İsa'nın bu yeni hükümler getirmemiş, Tevrat'ın getirdiği o şer'i hükümleri uygulamasını Allah emretmişti. İbadetleri, halalları, haramları devam ettirmesini istemişti. İşte bu inançla bunlardan biri de meleklere iman da aynı şekildedir ve devam eder. Yani Yahudilikteki birçok konu, haramlar, helaller ve bu imanla ilgili konular Hristiyanlıktan çok Hristiyanlıktaki değil de Yahudilikteki bize daha çok benzer. Ya da İslam'da İslam'a en yakın olan bu açıdan Yahudiliktir. Hristiyanlık baya biraz daha bozulmuş ahvaldedir. Ve pek çok batıl, putperest, insani dinlerde de meleklere inançlar vardır. Bunların kimi melekleri iyi melekler, kötü melekler diye ayırırlar. Böyle bir ayrım yaparlar. Bazıları Yüce Tanrı'nın yanında gökte bir Yüce Tanrı var. İşte onun altında da tanrıcıklar var. İşte bunlar da meleklerdir gibi inançları vardır. <clears throat> Bu batıl şeylerde, dinlerde yani putperest dinlerde. Bunlar bir kısmı melekleri tabiat olaylarını idare edenler olarak bilir. Kimisi insanlara şefaatçi olanlar olarak kabul eder. Kimisi şeytanlarla mücadele eden, savaşan varlıklar olarak görür. Bazı inançlarda, dinlerde yerin altında şeytanlar, yerin üstünde insanlar, gökte ise işte melekler yaşamaktadır diye düşünürler, böyle inanırlar. Hinduizm, Budizm, Confucius, Taoizm yani Hint ve Çin bölgesinde, coğrafyasında yaşayan dinlerde melek inancından daha ziyade bir simge olarak kötülüğün simgesi olan varlıklar inancı yaygındır. Ruh inancı yaygındır.
Ve bazıları biliyorsunuz melek inancı olmayan modern insanlarda işte hayaletlere inanma, kötü ruhlara ya da ruhlara inanma, atalar ruhunu çağırma, onların iyilik ya da kötülük ettiğini, insanlara fayda veya zarar verdiğine inanç vardır. Mekke müşrikleri veya Arabistan müşrikleri o zaman meleklere Allah'ın kızları demişlerdi. Allah Teala buyurdu da yani oğullar onları, kızlar Allah'ın mı? Ne kötü hükmediyorlar buyurmuştu. Yahudiler ise melekler Allah'ın oğulları şeklinde cinsiyet atfetmişlerdi. Bunların ise <clears throat> ateşten veya rüzgardan Yahudiler yaratıldığına inanıyorlardı. Bir kısım Yahudi ve Hristiyanlar gruplar meleklerin cinsiyetini kabul etmiyor. Yani bir kısmı Yahudi ve Hristiyan gruplar bir kısmı meleklere cinsiyet atfediyor ama bir kısmı da hayır, İslam'ın emrettiği gibi cinsiyetleri yok diyerek inanıyorlar. Hani derler ya, İstanbul'un fethedileceği sırada yani memleket o haldeyken din adamlarının konuştuğu, tartıştığı şey meleklerin cinsiyetiydi diyerek ne kadar zavallı durumda olduklarını ya da ahvalin, toplumun neyle uğraştığını bize izah ediyorlardı. Peki İslam'da melek nedir, ne değildir? Biliyorsunuz bizim yani dolayısıyla inanmamız gereken imanın şartlarından ikincisi olan melekler nedir? Allah'ın emirlerine tam itaat eden, bizim gözümüzde görülmeyen, farklı suretlere girebilen, o zaman görülüyor ama melek olduğunu bilmiyoruz. Çok güçlü olan, cinsiyetleri bulunmayan, yemeğe içmeye ihtiyaç duymayan, farklı farklı görevleri bulunan nurani varlıklardır. Ve melekler gaybi bilmezler. Cinsiyetleri bildiğiniz gibi yoktur. Cinsiyet olmadığı içindir de nefis yok. Nefis olmadığı için üreme, çoğalma, evlenme, yaşlanma, ihtiyarlık vesaire gibi bizlere ait olan özelliklerin hiçbirisi yoktur. Çok güçlüdürler, kuvvetlidirler, kanatlıdırlar, nurdan yaratılmışlardır. Allah'ın hitabına mazhardırlar, itaatte bulunurlar. Asla yapmama, gevşek davranma, yani Allah'ın emri konusunda gevşeklik göstermek gibi bir şey geçmez akıllarından diyelim. Yemeye içmeye biliyorsunuz asla ihtiyaçları yok. Ömürlerinin ne kadar olduğunu, sayılarının ne kadar olduğunu biz asla bilemeyiz. Allah bilir. Meleklerin <clears throat> gözle görülmemesi sebebiyle bir kısım insanlar modern dönemlerde, modern dediğim son 200 yıl, inkar etmişlerdir. İnkar edilse de hani görmüyoruz etmiyoruz. Bu deneyle, geziyle, gözlemle bilinecek, bulunacak bir mevzu değildir. Melekler istediğiniz kadar melekleri görmek için teleskop kurun, müsbet ilim gelişsin. Bu görülmeyen bizim alemimizden ayrı bir alandadır. Bunun içindir bir tek bilgi kaynağımız var, nakildir. Yani geçmişten bize tevarüs eden bilgilerdir. Nakledilerek gelen bilgilerdir. Bizim nakilimiz nedir? Kur'an-ı Kerim'dir, hadislerdir. Bize bu şekilde bilgiler gelir ve bu bilgiler dışında deney, gezi, gözlem, havas-ı selime dediğimiz beş duyu organıyla elde edilen bilgiler, yani bugün gezi, gözlem, deney dediğimiz husus da elde edilmesi mümkün değil. Dolayısıyla biz bunlara Kur'an-ı Kerim ne diyorsa, Peygamberimiz ne buyuruyorsa biz buna iman etmekle mükellefiz. İmanın şartlarındandır. Meleklerin varlığını, melek inancını inkar eden Allah muhafaza dinden çıkar, İslam'dan çıkar. Çünkü Kur'an-ı Kerim ısrarla meleklerin varlığından, görevlerinden, özelliklerinden ve inanılması gereken varlıklardan olduğunu bahsediyor. Ve çok çeşitli defalar bildiriyor. Peki <clears throat> meleklere imanla ilgili ne var ayetlerde? Bunların Allah'a imanla ilgili, meleklere imanla ilgili Allah'ın emrettiğini bildiriyor ayetler. Kur'an meleklere nasıl anlatıyorsa, Peygamberimiz nasıl bildiriyorsa bu şekilde inanmamız gerektiğini bildiriyor. Bakara suresinin 285. yani Âmene Resulü kısmında ne diyor? Her kim Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ki o her kim ki yani iman ettiler, Allah'ın peygamberler arasında hiçbirini diğerinden ne yapmayız diyor? Ayırt etmeyiz. Onlar ne derler? İşittik, itaat ettik. Ey Rabbimiz, biz affına sığındık, dönüş sanadır dediler, derler yani müminler, o peygamberler. Ve Nisa suresinin 136. ayetinde ey iman edenler, Allah'a, peygamberine, peygamberlerine indirilen kitaba iman ediniz. Kim Allah'ın meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, kıyamet gününe Allah'ın varlığını inkar ederse tam manasıyla sapmıştır buyuruyor. Tabi bununla ilgili yani imanın altı şartından beşi ile ilgili pek çok ayette Allah'a müminleri tasvir ederken Allah'a, peygamberine, peygamberlerine, kitaplarına, meleklerine, ahiret gününe iman ederler. İman etmişlerdir buyurur. İşte burada ne diyor? Kim bunlardan inkar ederse sapmış olur. Yani İslam'dan, dinden çıkmış olur buyuruyor. Bunlarla ilgili olarak Yine <clears throat> tabi imanın altı şartı içinde diyeceksiniz ki ya kader inancı yok. Kur'an-ı Kerim'de bu imanın altı şartı içinden daima beşi zikredilir. Kader inancı veya kader diye bir şey geçmez. Ayette geçmez. Hadislerde meşhur Cibril hadisidir. Yani işte bir gün bir işte yabancı bir adam, buralarda tanınmayan Hazreti Ömer'in anlatımıyla bir adam geldi, Peygamberimize iman nedir dedi, İslam nedir dedi, İhsan nedir dedi, kıyamet ne zaman kopacak dedi. Meşhur bir hadis vardır. Bazı hadis kriterlerine göre bu sahih bir hadis değildir diye iddia edenler var. Öyledir veya değildir. Amentü de var. Ne diyor? Hayır ve şer Allah'tandır. Yani hayır ve şerrin Allah'tan olması kader inancı mıdır vesairedir. Bu tartışılır. Bir kısım alimler şu iddiadadır. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'de kader kelimesi geçer. Kader, ölçü, miktar, nizam, intizam, planlı, düzenli bir şeylerin olması demektir. Allah-u Teala da bu kainatı belli bir plan, program, matematik, hendese, neyse geometri hesaplarıyla göre yaratmış. Bu belli bir tabiat kanunları, evrensel olan bu kurallara göre kainat işleyişi devam ediyor. Her gün değiştirmiyor. Günün batışı, doğuşu mevsimlere göre aynı. Yani diyelim <clears throat> Temmuz ayında bir gün güneş 8.30'da batıp ertesi gün 5.30'da batmıyor. Allah nasıl bir kural koysa buna göre devam ediyor. Bu bir kader. Bugünkü kader anlayışımızın bazı ilahiyat hocalarının iddiası odur ki Emeviler döneminde halktan gelen tepkileri azaltmak, kendi meşruiyetlerini pekiştirmek, memnuniyetsizlikleri ortadan kaldırmak, toplumu sükûn, teskin etmek için eski bedevi kader inancını halka telkin ettiler. Bu telkinler nasıl yapıyorlar tabii? O günkü saray alimleri ya da o şeye eklemlenen alimler, bilginler vasıtasıyla yapıyorlar. İşte bu bizim nedir? Takdir böyleymiş. Allah kaderimiz buymuş. Bizim kaderimiz iktidar olmakmış. Size hükmetmekmiş. Sizin kaderinizde bize boyun eğmek, bizim tebaamız olmakmış. Ali evladının da demek ki kaderi de bu iktidar olmak, baş olmak diye bir şey yokmuş. Bu Allah'ın takdiridir, kaderidir. Siz bize isyan ederek kadere karşı geliyorsunuz demişlerdir diyor hocalarımız. Ve bugünkü diyor kader inancı Şeydir. Eski Bedevi yani İslam öncesi kader inancı şeklindedir diyorlar. Biz ne diyoruz? <clears throat> Diyeceksiniz ki tabii ki olur olmaz her türlü iradi yaptığı yanlışlara, hatalara, günahlara kadere yüklemek, kadere kahretmek, suçu başkalarına atmak asla doğru bir davranış değildir. Kader inancıyla ya da Allah inancıyla da imanımızla da örtüşmez. İyi, güzel, hayır yaptığın şeylerde de nedir? Bunu hep kendine yazmak, kendi bilgisi, becerisi, marifeti olarak gururla, kibirle, böbürlenerek anlatmak, söylemek, böyle inanmak da tabii ki İslam'a aykırıdır. Çünkü o imkanı sağlayan, veren, aklı, fikri, düşünceyi, çabayı, iyi sonuç almasını sağlayan da yine Allah'tır. Allah seni gerizekalı da yaratabilip, hiçbir şey de başaramayabilir insan veya kabiliyetsiz yaratabilir, bir şey yapamayabilirsin. Yüce onları veren imkanı Allah olduğu bilinciyle gayret etmek, çalışmak gerektir. Yanlış yaptığında yanlış benim nefsimdendir, hata benimdir demeli. İyi, hayır ve güzel işler olduğunda da Allah bana bu imkanı verdi, bu başarıya ulaşmamı sağladı. Hamd ve şükür olsun demek asıldır. Neyse, onu kader konusunda yine anlatırız. Dolayısıyla yani niye bunu söyledik? Kader inancı niye Kur'an-ı Kerim'de yok diyorsanız işte buna bağlarlar. <clears throat> Ve tabi bu iddiada bulunanların Emevilerden getirdi demelerin diyenlerin kaderle ilgili bu Cibril hadisindeki bu konuları işte bu hadislerin hadis kriterleri açısından sahih hadis olmadığını, yani uydurma olduğunu iddia etmişlerdir. Ha biz ne iddia edilirse edilsin, bir takdir edilen bir kader, bir ölçü, bize çizilen bir yol vardır. Biz bu gidilen yolda, bize biçilen rolde, biz bize düşen görevi hakkıyla yerine getirdik mi, getiremedik mi? Bilerek yanlışlara saptık mı, sapmadık mı? İyi ve doğru olan yola zor geldiği için gittik mi, gitmedik mi? İşte bu bizim sorumluluğumuzdur ve biz hesabı buna göre, imkanlarımıza göre çekeceğiz ve verilecektir. Tabii meleklerle ilgili söylenecek daha çok şeyimiz var. Ve dedik ki melekler gözlerimizin bu dünyevi gözlerle göremeyeceğimiz boyut olarak farklı bir alem, farklı bir boyutta olduğu için biz göremiyoruz ama ayetler var diyorsa vardır. Yüce Mevla var diyorsa vardır. Ve Allah-u Teala ne şekilde olduklarını bize bahsediyor. İmanın şartlarından olduğunu bildiriyor. Ve bu konuya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.